Aa, kötü cadı uyuyakalmış. Bu evdeki de ne? Şeker kızı eve hapsetmiş. Bu uyuyorken ben bu anahtarla şu kızı kurtarmaya çalışayım. Ay, mavi kapı, sarı anahtar. Şunu hemen açmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu bebeği kurtarmam lazım. İçinde şeker bebek var. Şöyle. Heh, açıl, açıl, açılıyordu. Bakayım uyandı mı? Hala uyuyor. Evet, açtım arkadaşlar. İki tane daha kapı kaldı. Şimdi sarı kapı, kırmızı anahtar. Ay, uyuyor. Hemen açmam lazım. Hemen kurtarmam lazım bebeği. Evet, sarı kapı, kırmızı anahtar açıldı. Açıldı arkadaşlar, gördünüz değil mi? Bebek orada uyuyor. Hemen kırmızı kapı, mavi anahtar. Mavi anahtar neredeydi? Bu değil mi? Uyuyor mu bakayım? Uyuyor. Hemen şunu da kurtarayım. Açayım. Yoksa uyandım mı? Ay, açıyorum, açıyorum. Açtım, açtım. Evet, hemen kurtarmam lazım şeker kızı. Şeker kız buraya gel, şeker kız. İşte burada.
Ay uyum.
Kurtarıyorum. Yakalandık mı? Kaçayım, kaçayım, kaçayım. Şu kapıları da kapatayım. Anlamasın. Heh.
Ne?
Heh. Ay, kapatamadım.
Sen kapımı
Ay, hayır hayır, ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Ne oldu kötü cadı? Niye uyandın sen? Şunu da şuraya saklayayım da görmesin. Ne oldu kötü cadı?
Ay sıkayım.
Yok yok, bir şey yok. <laughs> Yakalandık ya.
Sen. Ya.
Sen, aa, o ne ya? Onu nereden buldun? Şeker kız mı bu? Ay neyse, ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Niye?
Mouse'tan değil. Sen onu geri koy, ben yine kurtarmaya çalışacağım, tamam mı?
Hadi.
Sen yine onu hapse at.
Anne sen de arkana bak.
Tamam, ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Ben gittim. Sen ne yapacaksın kötü cadı? Yoksa şeker kızı tekrar mı evin içine koyacaksın? <gasps> Kapıların anahtarı bu. Bunu da alsaydım keşke, bir daha bu kızı hapsedemezdin. İdil, nereye bakıyorsun? <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Ben telefonuna bakıyorum.
He, tamam. Devam edelim o zaman oyunumuza. Bir daha şeker kızı hapsedecek misin? Ben şimdi polisi arayacağım. Ay, oradan atıyor bir de. Vay uyanık vay. Bakayım. Oradan hapsetti kızı. Aa, kapısı açıldı. Tamam. Sen yine uyu en iyisi.
Ay biraz çok uykum.
Heh.
Şunu şurada sonra bir anahtarımı düzelteyim de.
Ay.
Kimse gelmesin diye onu koyayım oraya.
Ay ben nasıl çıkartacağım şeker kızı? Neyse dur uyumasını bekleyeyim şu kötü cadının. Tamam artık uyu. Heh. Uyuyor. Ben gideyim şunu kurtarayım yavaşça. Evet arkadaşlar anahtarı aldım. Hemen mavi kapı, kırmızı anahtar açtım. Sarı kapı, kırmızı anahtar yok. Kırmızı kapı mavi anahtardı. Sarı kapı kırmızı anahtar. Mavi kapı sarı anahtar. Heh, uyuyor hala bizim kötü cadı. Ben şunu çalayım. Şunları da kapatayım ki anlamasın şeker kızı aldığımı. Anahtarı da yerine koyayım. Heh, kaçtım ben. Heh.
Ay şu anahtarımı düzelteyim be. Bunu ben...
Kötü cadı ne yapıyorsun kötü cadı? Yine hapsettin mi şeker kızı eve? Bak bakayım içinde mi? <laughs> Ay elimden kaptı kızı. Ya ben onu kurtarmıştım. Yine mi çaldın benden ya? Sen ne kadar kötü kalpli bir cadısın öyle. Yeter artık.
Ya!
Yine mi atacaksın yukarıdan o kızı hapse?
Hayır yukarıda
Sen niye bu eve hapsedip duruyorsun? Yazık değil mi? <gasps> Ay çok kötü bir kadınsın sen. Çok kötü bir cadısın.
sığmıyor ki.
Nasıl attın az önce?
Ay az önce sığmıyor.
Of ben gidiyorum ya. Bu cadıyla uğraşamayacağım.